Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kutibe aleykumul qital ve huve kurhun lekum. Hoşunuza gitmese de, sevmeseniz de, hoşlanmasanız da gerektiği zaman savaş yapmak size farz kılındı. Hoşunuza gitmese de, elbette ki savaş her zaman için zordur. Barış esastır. Ama gerektiği zaman da savaşa hazır olmak Allah'ın kesin talimatıdır. İşte bu ayeti kerime de açık talimat olarak veriyor. Kütibe aleykumul qital ve huve kurhun lekum. Ey müminler! Sizin hoşunuza gitmese de, hoş görmeseniz de, iyi kabul etmeseniz de gerektiği zaman savaş yapmak sizin üzerinize farz kılındı. Devam ediyor. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Belki sizin hoşlanmadığınız bir kısım şeyler sizin için hayırlı olabilir. Bir başka ifadeyle Allahu Teala'nın emrettiği emir ve yasaklardan herhangi birisi sizin açınızdan siz onu güzel kabul etmeye, görmeyebilirsiniz. Ama asıl olan şudur öncelikle. Allah bir şeyi emretmişse en doğru olan odur. Allah bir şeyi yasak etmişse en doğru olan odur. Bunun için Allah'ın emir ve yasaklarında eğrilik, büğrülük, tutarsızlık yoktur. Bundan dolayı insanların tabii zordur, hoşuna gitmez. Hoşuna gitmedi diye Allah emir ve yasaklarını indirmeyecek değil ya, elbette indirmiştir. Bununla ilgili hemen hatırlatayım. Cenab-ı Hak bir başka ayeti kerimesinde buyuruyor ki, Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanların bilim adamları ve din adamları Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara dosdoğru bildirip günah işlemeyin, yalan söylemeyin, ahlaksızlık yapmayın diyerek yanlışlarını düzeltmesi gerekmez miydi? Onun için لَوْلَا يَنْهَاهُمُ الرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ بِمَا اسْتُحْفِظُوا مِنْ كِتَابِ اللّٰهِ وَكَانُوا عَلَيْهِمْ شُهَدَاءَ إِلَى آخِرِهِ. Allah indirmiş olduğu ayeti kerimesinde لَوْلَا يَنْهَاهُمُ الرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ, kendini Rabbani kabul edenler, Allah'a yakın olduğunu iddia edenler, <clears throat> yani ben Allah'ın dinini kabul ettim, ona inandım, onun emir ve yasaklarını anlatıyorum diyenler ve bilim adamları insanlardan gördükleri yanlışları yanlış olduğunu söyleyip de ondan men etmeleri gerekmez miydi?
En kavlihimul ism ve eklihimus suht. Günahlardan uzaklaştırıp ayrıca haram yemeyin, harama yaklaşmayın. Haram yemek insan için züldür, aşağılık bir durumdur diyerek insanları uyarmaları gerekmez miydi? Evet, Bakara suresindeki ayete tekrar dönüyorum. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Bir kısım şeyler sizin açınızdan size kötü olarak zannedebilirsiniz. Ama belki de o sizin için hayırlıdır. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Bir kısım da bunlar iyidir, bunlar güzeldir diye kabul ettiğiniz, sizin için hayırlı ve iyi kabul ettiğiniz bir kısım şeyler de vardır ki onlar da sizin için şerdir. Onlarda şer vardır. Onun için vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Her şeyin iç yüzünü ancak Allah bilir, siz bilemezsiniz. Onun için Allah bir konuda emir vermişse kendini mümin kabul eden kadın ve erkek, her bir mümin, her bir Müslümanın o emre uyma mecburiyeti vardır. Bana göre böyle, bana göre şöyle deyip tevil etme hakkı, yetkisi yoktur. Muhayyerlik hakkı yoktur. Çünkü bir ayeti kerimede de Cenab-ı Hak وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ اَمْرِهِمْ. Allah ve Resulü herhangi bir konuda bir hüküm koymuşsa kendini mümin, Müslüman kabul eden kadın ve erkek bütün mümin ve Müslümanların o emre uyma mecburiyeti vardır. Muhayyerlik hakkı yoktur. Tercih hakkı yoktur. Bana göre şunu kastetmiştir, bunu kastetmiştir, şöyledir, böyledir diye açık hükümlerde bir yorum hakkı, yetkisi yoktur. Evet, devam eden ayeti kerimede efendim Bakara suresinin 217. ayeti kerimesinde يَسْأَلُونَكَ عَنِ الشَّهْرِ الْحَرَامِ قِتَالٍ فِيهِ. Ta öncelerden haram aylar bilinen aylardır. Haram aylarda savaş yapılması da men edilmiştir. Uygun görülmemiştir. Niçin? İnsanlar o haram aylarında özellikle hac günlerini içeren günlerde hacca giden müminlerin hac ibadetlerini rahatlıkla yapabilmeleri için o haram aylarda savaş yapılması uygun görülmemiştir. Onların hangi aylar olduğunu hatırlatacağım şimdi.
Yes'elûneke ani'ş-şehril harâmi qitâlin fîh. Haram aylarda savaşı senden soruyorlar. Kul fîhime kul qitalun fîhi kebir. De ki haram aylarda savaş yapmak büyük günahtır. Bu aylarda savaş büyük suçtur aynı zamanda. Aynı zamanda vasaddun an sebilillah, Allah'ın yolundan insanları men etmektir, engellemektir. Neden? Çünkü özellikle haram aylardan 3 ay peş peşe gelen aylardır. Bunlar hangileri? Onları öncelikle söyleyeyim. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ayları. Dördüncüsü de Recep ayıdır. Bunun için bu 3 ay peş peşe olan zamanda müminler efendim hacca yayan giderlerdi, Arap atlarla giderlerdi, develerle giderlerdi. Dolayısıyla gidip dönmeleri 3 aylık bir zamanı içerisine alacak vaziyetteydi. Onun için Allah insanlara bu 3 peş peşine gelen 3 hac ayında savaş yapmalarını suç olarak beyan etmiş, savaş yapmamalarını emretmiştir. Tabii bu 3 ay dedim, 3 aydır ama hac asıl Arafe günüdür. Arafat vakfesinin yapıldığı Arafe günüdür. Onun haricindeki yani asıl farz ve şart olan Arafe günü Arafat vakfesinde hacca niyet etmiş olarak ihramlı bulunmaktır. Bunun haricinde diğer zamanlar ise hac ibadetine memleketinden giden insanların selametle gitmeleri, selametle dönmeleri için 3 ay haram aylar olarak Allah tarafından bildirilmiştir. Evet, vasaddun an sebilillah, çünkü bu aylarda, 4 ayda efendim savaş yapmak da nedir? İnsanları hac ibadetinden men etmek, uzaklaştırmaktır. Ve küfrun bihi, ayrıca bu büyük bir suçtur, büyük bir günahtır. Ve saddu vel mescidil harami ve ihracu ehlihi minhu ekberu indallah. Ayrıca Mescid-i Haram'a karşı saygısızlık, ayrıca Mescid-i Haram'da, Mekke'de bulunan insanları, halkını oradan çıkarmak, En büyük, Allah katında en büyük suçlardan birisidir. Bunun için Mescid-i Haram'ın kutsallığını görmezlikte direnmek ve halkını oradan, Mekke'den çıkarmak Allah katında daha büyük suçtur. Devam ediyoruz. Vel fitnetu ekberu minel katl. Ey insanlar! Yeryüzünde fitne çıkarmak, insanların huzurunu bozmak, yeryüzünün huzurunu bozmak, yeryüzünde insanları birbirine düşürmek, adam öldürmekten daha büyük fitnedir. Bugün yeryüzünde en büyük fitneliği ehli kitap diye isimlendirilen Yahudiler isimle Cenab-ı Hak tarafından ehli kitap olarak belirtiliyor. Ama ehli kitabın hiçbir şeyi de kaldığı yoktur çoğusunda. Tek tük Allah'ın kitabını kabul edenler vardır. Ama çoğusu haktan sapmışlardır. Çoğusu diyorum, tamamını demiyorum. Neden? Allah öyle dediği için. Çünkü ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki leysu sevâ'a, ehli kitaptan olan Hristiyanlar, Yahudiler hepsi birbirinin aynısı değildir. Peki neden? Hemen devam ediyorum. Min ehlil kitabi ümmetun kaimetun yetlûne ânâ Allahi ayatillahi ânâ'el leyl. Onlar bir kısmı Allah'ın indirdiği ayetleri geceleyin okur ve gündüzün de ona göre amel ederler. Ama günümüzde bu var mıdır? Tek tük vardır. Allah var dediğine göre, içlerinden böyleleri olabilir dediğine göre olabilir. Bunun için Yahudilerin tamamı Siyonist demiyorum ama tamamına yakını Siyonisttir. Aynı zamanda hangi dinden olursa olsun kişi, Müslümanlara, insanlara zulüm yapan zalimlere destek oluyorsa, onlardan yana çıkıyorsa, onlara tavrını koymuyorsa ve onları destekliyorsa, o da o zalimlerden, o Siyonist alçaklardan birisidir. Efendim, bununla Müslüman birisinde kastediyor musun? Eğer Müslüman birisi de ben Müslümanım dediği halde zulma, zalimliğe, ahlaksızlığa, özellikle iman eden insanları sırf mümin oldukları için öldüren zalimlere destek çıkıyorsa, kavli, fiili ne türlü olursa olsun, o da onlardandır. O da Siyonist Yahudilerdendir. Ya olur mu bir Müslümana Yahudi denir mi? Sadece isimle olmaz.
Bir insan Müslüman ise, mümin ise hal ve hareketiyle mümin olduğunu ispat etmesi lazım. Eğer Allah bir insanın müminliğini kabul ederse o insan mümindir. Benim mümin olduğumu Allah kabul ederse ben müminim. Yoksa insanlar hep mümin kabul etse, Allah mümin kabul etmezse Cenab-ı Hak muhafaza eylesin, o takdirde ben mümin sayılmam. Allah katında önemli olan mümin sayılmaktır. Allah katında mümin sayılmak için de Allah'ın emir ve yasaklarının tamamını olduğu gibi aynen tam olarak doğru, güzel ve hakikat olarak kabul etmek, ben kabul ettim, tasdik ettim, inandım, Rabbime güvendim diyerek böylece teslimiyetin ifade etmesi gerekir ki Allah katında mümin kabul edilsin. Evet, devam ediyoruz. Vel fitnetu ekberu minel katl. Onun için yeryüzünde fitne çıkarmak adam öldürmekten daha beterdir. Şimdi bugün bir şey dinledim. Televizyonda bir konuşma yapmışlar. Televizyondaki konuşmada adam efendim diyor ki Hristiyanlarda, efendim Yahudilerde, Hristiyanlıkta, Yahudilikte Allah katında gönderildiği şekliyle ehli kitap olarak beyan ediliyor. Doğrudur. Aynen kabul ediyoruz. Ama ehli kitap ne demektir? Önce onu anlamamız lazım. O kitabın hangi kitaba inanıyorsa Allah tarafından gönderildiği şekliyle emir ve yasaklarının tamamına inanıyorsa, tamamını kabul ediyor, tasdik ediyorsa, onun gereğini yerine getiriyorsa, o takdirde mümin kabul eder, Cenab-ı Hak kabul edebilir. Buna bir meselenin iyi anlaşılması için Cuma suresinden bir ayeti kerimeyi okumak istiyorum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: مَسَلُ الَّذ۪ينَ حُمِّلُوا التَّوْرَاةَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا. Kendini ehli kitap olarak sağ ol.
Hocam, hocam, hocam.
Ya vaaz edeni meşgul etmeyin.
Çok faiz yapıyor.
Değerli kardeşlerim, ayeti bir daha okuyorum. Meselüllezîne hummilut tevrate. Tevrat'ı ben kabul ettim dediği halde, Bu sadece Tevrat'ı kabul edenlerle ilgili değildir. Bu sadece Yahudilerle veya Hristiyanlarla ilgili değildir. Bu ayet hem müminlerle, hem Müslümanlarla, hem Hristiyanlarla, hem de Yahudilerle bütün insanları içerisine alır. Meselüllezîne hummilut Tevrate, ben Tevrat'a inandım deyip de sümme lem yahmiluha, sonra onun hükmüyle amel etmeyenler var ya, kemeselil himâri yahmilu esfara, sırtında dini kitap taşıyan eşekler gibidir. Allah bu ifadeyi kullanıyor. Kemeselil himâr yahmilu esfara, sırtında dini kitaplar taşıyan eşek gibidir. Bîse meselul kavmillezîne kezzebu bi âyâtillah. Allah'ın ayetlerini inkar edenlerin benzerliği, misali ne çirkindir, ne kötüdür. Bunun için yahu ben Yahudiyim dediği halde Tevrat'ın Allah tarafından gönderilen Tevrat'ın hükmüyle amel etmiyorsa böyle insana kemesel himar yahmil esfara, sırtında kitap taşıyan eşek gibi denir. İki, ben Hristiyanım dediği halde eğer İncil'in Allah tarafından gönderdiği şekliyle İncil'in emir ve yasaklarına uymuyorsa bu da aynı vaziyette sırtında kitap taşıyan eşek gibidir. Ben müminim, Müslümanım dediği halde ey müminler, müminlere hitap ediyorum, müminler dinliyor. Şimdi iyi dinleyin. Aile efradınıza, çoluk çocuğunuza da anlatın. Ben müminim, Müslümanım dediği halde eğer Allah'ın gönderdiği Kur'an'ın emir ve yasaklarını yerine getirmek için gayret sarf etmiyorsa böyle bir Müslüman da kemeselil himari yahmil esfaradır. Sırtında kitap taşıyan eşek gibidir. Onun için Allah katında Allah'a inanan, güvenen insanlar Allah katında son derece önemlidir. Meleklerden bile üstündür. Onun için mümin değerini bilmelidir. Bu ayeti kerimeyi bitirip de bir başka ayeti kerimeye ulaşacağım inşallah. Bu ayeti kerimeye önce geçeyim. Şimdi toplum içerisinde bazı insanlar var. Efendim, bakıyorsun ki ben dinimden vazgeçtim, din değiştirdim diyor. Paşa gönlüm bilir.
Veya bazılar diyor adam dinini değiştirmiş. Ya öyle ağır konuşmayın. Allah ne dediyse o vaziyette konuşmak mecburiyetindeyiz. Yoksa şeytan olur insan. Yoksa dilsiz şeytan olur. Şimdi efendim bazı insanlar dinlerini değiştiriyormuşlar. Hristiyan oluyormuş, Yahudi oluyormuş. Olmak isteyen olsun, yola çık. Allah böyle diyor, yola çık diyor. Ayeti okuyorum. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, Ya eyyühellezîne âmenû. Bu okumakta olduğum ayet Maide suresi 54. ayet. Maide suresi 54. ayet. Buyuruyor ki Ya eyyühellezîne âmenû. Ey müminler, Müslümanlar. Men yertedde minkum an dini. Sizden dininden dönmek isteyen varsa buyursun hodri meydan dönsün. Paşa gönlü bilir. Peki dönerse ne olur? Dönerse Cenab-ı Hak devam ediyor. فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ. Allah bunların yerine başka bir kavmi İslam ile şereflendirir. يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ. O yeni İslam ile şereflenen insanlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. اَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Allah, evet, فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ اَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Müminlere karşı gayet alçak gönüllüdürler. اَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ. Kafirlere karşı gayet onurlu, gururlu, şiddetlidirler. Yücahidûne fî sebîlillâh. Allah yolunda cihad ederler. Nerede, ne zaman, ne gerekiyorsa onu yaparlar. Nerede, ne zaman, ne konuşulması gerekiyorsa Allah için onu konuşurlar. وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. Hiçbir kınayan insanın kınamasına da aldırış etmezler. وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ. Ya falanlar kınar beni, falan benden razı olmaz, benden efendim uzak durur, durur dursun. Allah için hareket edeceksin. Mümin ise ölçün bu. Devam ediyor. وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. Bu vaziyette Allah'ı sever, Allah da onları sever. Allah için nerede, ne zaman, ne konuşulması, ne yapılması gerekiyorsa onu yaparlar. وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. Kınayan hiçbir insanın kınamasını aldırış etmezler.
Zâlike fadlullâhi yu'tîhi men yeşâ. İşte bu Allahu Teala'nın emrine uyan insanlara Rabbinin vermiş olduğu bir lütuftur, fadıldır, ikramdır, ihsandır, şereftir, efendim bir onurdur. Vallahu vâsi'un alim. Allah ilmi gayet geniştir. Her şeyi bilir. Bunun için ey müminler, burada bu ayeti kerimelerle hatırlatmaya çalıştığım şey, herkes, her bir mümin, her bir Müslüman kendisinin niçin yaratılmış olduğunu iyi anlamalı. İyi bir mümin, iyi bir Müslüman olarak yaşamak asli görevimizdir. Şimdi bu hafta içerisinde buradan önceki senelerde olduğu gibi bir papa geldi geçti. Efendim gelir gider. Kim olursa olsun, ister ehli kitaptan olsun, ister müşriklerden, ister ateistlerden, kimden olursa olsun. Gelir, girer, gezer, gider. Ancak özellikle kendini ayeti okudum. Yahudilerin, Hristiyanların, Müslümanların bir kısım alimleri, ilim sahipleri insanların mallarını haksız yerlerle yerler ve insanları da Allah'ın yolundan uzaklaştırırlar. Allah nefsimizi de neslimizi de böyle bir aşağılıktan muhafaza eylesin. Evet, يَأْكُلُونَ اَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ, insanların mallarını, paralarını batıl yollarla yerler, insanları da Allah'ın dininden uzaklaştırırlar. Bunun için hangi dinden olursa olsun, hangi dinden derken de zaten şu anda yeryüzünde fiili olarak yaşayan üç tane semavi din var. Bir, Yahudilik, iki, Hristiyanlık, üç, Müslümanlık. Müslümanların ilim sahipleri, din adamlarının Allah'ın kitabını anlatma mecburiyeti olduğu gibi hiçbir şeyi kısmamak, bir kelimeyi bile kısmamak üzere anlatmak mecburiyeti olduğu halde ki anlattıklarına inanıyorum inşallah. Herkesin Rabbim rızasından ayırmasın cümlemizi. Hristiyan alimleri de, Yahudi alimleri de, Yahudi bilginleri de, Hristiyan bilginleri de Allah nasıl gönderdi, ne bildirdiyse onu olduğu gibi insanlara anlatmaları, insanları tek olan Allah'a kulluk etmeye davet etmeleri, yeryüzünde fitne çıkarmamaları konusunda, yeryüzünde insanların kanını akıtmamaları konusunda, Yeryüzünde sadece Müslümanlara karşı, hiç kimseye karşı değil de müminlere karşı da sırf mümin oldukları için insanları öldürmemeleri gerektiğini söylemedikleri için dilsiz şeytanlardır. Kıyamet gününde Allah nasıl hesaba çekecek göreceğiz, göreceksiniz. Bu ezan okunuyor, bitmek üzere. Bir ayeti hatırlatayım. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. Böyle insanların, Allah'a isyan eden insanların kıyamet gününde yüzüstü cehenneme atıldıklarını görürsün. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ. O zaman şöyle derler: يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Eyvah, keşke Allah'a ve Resulüne itaat etseydik derler. Ama iş işten geçer. Ey mümin kardeşim, sen ben de aynı vaziyette olmamamız için ne yapmamız lazım? Şimdiden Allah ve Resulüne uymamız gerekir. Kime uyuyoruz? Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi kimi seviyorsa onunla beraberdir kıyamette. Onun için ayeti bir daha hatırlıyorum. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ. Allah'a isyan eden, emir ve yasaklarını kabul etmeyen, haramları helal gibi kabul eden insanlar kıyamet gününde cehenneme yüzüstü sürükleneceklerdir. O zaman pişman olacaklar. Eyvah! Keşke Allah ve Resulüne tabi olaydık diyecekler ama iş işten çoktan geçmiş olacak. Ey mümin kardeşim, hayattayız, tevbe etme imkanımız var. Hatalarımızdan, kusurlarımızdan, günahlarımızdan tevbe etme imkanımız var. Hayattayız. Onun için bütün ömrümüz boyunca yaptığımız bütün haramların tamamından tevbe istiğfar edip Allah'tan af ve mağfiret dileyelim. Eğer samimi olursak Allah günahlarımızı siler. Kıyamet gününde de bu okuduğum ayette belirtilen sıfatlarla sıfatlanan insanlardan olmayız. Ya Rabbi cümlemize rahmetinle muamele eyle. Ya Rabbi ülkemizi, milletimizi, vatanımızı bütün afatlardan, musibetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi bütün Müslümanlara birlik, beraberlik, akıl, izan, şuur nasip eyle. Ya Rabbi Gazze'deki, Filistin'deki, yeryüzünde zulüm veren bütün Müslümanlara mansur-u muzafferiyetler ihsan eyle. Senin ordularınla yardım eyle. Senin ordularınla muzafferiyetler ikram eyle. Cümlemizi rızandan ayırma. Ordumuzu, yurdumuzu, vatanımızı, milletimizi ve bütün Müslümanları Ya Rab semavi ve arızı bela ve musibetlerden, depremlerden, sellerden, kıtlıklardan, kuraklıklardan, yangınlardan, küfür istilasından muhafaza eyle. Amin. Lillahi Fatiha.